The Outer Worlds 2 inceleme ve tüm detaylar 1 dakikada. Bu tür oyun haberleri ve incelemeleri için kanalımı takip edebilir ve bana destek olmak için beğeni atabilirsiniz. Obsidian geri döndü. The Outer Worlds 2 yine mizahıyla güldüren ama bu kez çok daha karanlık bir distopya anlatısı sunuyor. İlk oyundaki eksikleri kapatan yapım, politik çatışmalar, ahlaki ikilemler ve eğlenceli RPG sistemleriyle çıtayı yükseltiyor. Bu kez Halcyon değil, Arcadia galaksisindeyiz. Şirketlerin yönettiği dünyalarda insanlığın sınırlarını sorguluyoruz. Her fraksiyon kendi haklı sebeplerine sahip ama hepsi bir şekilde yozlaşmış. Kime güveneceğinizi siz seçiyorsunuz. Karakter yazımı harika. Yoldaşlar sadece yanınızda savaşmıyor. İdeolojileriyle dünyayı tartışıyor. RPG sistemi de çok zekice. Kusurlarınız bile oynanışa etki ediyor. Mesela fazla hırsızlık yaparsanız kleptomanyak oluyorsunuz. Savaş sistemi artık çok daha akıcı. Silahlar tok, geri tepmeler sert, hareketler dinamik. Yeni silah çeşitleri ve modifikasyonlarla kişisel tarzınızı oluşturabiliyorsunuz. Ama tabii kusurları da var. Bazı bölümler yavaş ilerliyor ve düşman çeşitliliği az. Yine de politik anlatımı, derin karakterleri ve hiciv dolu atmosferiyle The Outer Worlds 2 modern RPG'lerin en güçlü temsilcilerinden biri olmuş.